X, Y, Z, T sayıları sırasıyla Fibonacci dizisinin ardışık terimleriymiş. Buna göre X değeri soruluyor. Şimdi Fibonacci dizisinin ilk iki terimi birdi. Bundan sonraki her terimi önceki iki terimin toplamına eşitti. Şimdi X ve Y terimleri var. O zaman Z'yi X artı Y diye ifade ederiz. T'yi de Y artı Z diye ifade ederiz. Şimdi bunları yazalım. X ve Y aynen kalacak. Z yerine X artı Y yazacağız. T yerine Y artı Z yazacağız. Z de X artı Y'ye eşitti. O zaman T aslında X artı iki Y olacak. Eşittir beş yüz yirmi bir. Burayı düzenlersek üç x artı dört y beş yüz yirmi bir. Bir de ikinci denklemi hesaplayalım. X artı T verilmiş. T yerine ben ne yazabiliyordum? X artı iki y yazıyordum. O zaman aşağısı iki x artı iki y olacak. O da iki yüz seksen sekizmiş. Şurayı iki ile genişletirsek ve yukarıya eksiyle çarparsak eksi üç x eksi dört y eşittir eksi beş yüz yirmi bir. dört x artı dört y de iki ile çarparsak ne yapacak iki yüz seksen sekizi? beş yüz yetmiş altı. Taraf tarafa toplarsak y'ler gider. dört x'ten üç x çıktı. X beş yüz yetmiş altıdan beş yüz yirmi bir çıkarsa da elli beş olacak. Cevap A seçeneği arkadaşlar.